Merhabalar değerli arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Şu anda daha geçen hafta incelediğimiz Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı tekrardan inceleyeceğiz. Çünkü e, takipçilerimizden çok sık soru var. E, formasyonlarında değişiklik var mı? Nereye gider? Ne yapar? Direnç destekte değişiklik var mı diye çok fazla soru var. Bunun üzerine tekrardan bir kısa bir güncelleme videosu yapmaya karar verdik. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmanızı, beğenmenizi, yorumlarınızla arkadaşlar <clears throat> bizleri en azından göremediğimiz şeyleri söylemenizi özellikle sizlerden istiyorum. Şimdiden kanalımıza abone olduğunuz, yorum yaptığınız ve beğendiğiniz için teşekkürlerimi sunuyorum. Evet, Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı geçen hafta şu bölgeden sonra arkadaşlar bir, özellikle söylüyorum, sert düşüş yedikten sonra bir düşüş olup tepki yükselişiyle devam edeceğini söylemiştim. Şu aşamada da nereye kadar yükseliş sürer, daha sonra nereden tekrardan değişir, formasyonlar var mı, harmonik formasyonlar, bunlara bir bakacağız. Çok kısa bir video yapacağım dedim. Arkadaşlar iki üç dakikalık bir videoyla karşınızdayım şu anda. Bir kez formasyonumuz var mı? Var arkadaşlar, formasyon görünüyor da e, şurada arkadaşlar büyük bir ihtimalle ben hemen fiyat aralığı vereyim size direkt arkadaşlar. Büyük bir ihtimalle şu bölgeden o bölgeye kadar yükselecek, o bölgeden bir satış yiyecek diye düşünüyorum. Tabii ki söylediklerim yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Kendi fikirlerimi gösteriyor. Kendi fikirlerim doğrultusunda bunları alıyorum arkadaşlar. Şu bölge diyeceğimiz dokuz altmış sekize kadar burada kanalda yükseleceğini düşünüyorum. Oradan itibaren de bir kar realizasyonu tekrar geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü burayı iki defa test etti. Yukarı atamadı kendini. Peki önümüzdeki süreçte arkadaşlar buradan bir kar realizasyonu görülecek dedik. İndikatörler ve göstergelere bakmak istiyorum. Özellikle günlükte, aylıkta vesaire nasıl diye. Ee, bakalım hemen oraya da bakalım arkadaşlar. Şu anda görüntü olumlu dört saatte, günlükte de olumludur arkadaşlar. Şu anda al zaten teknik indikatörler vesaire al sinyali veriyor sürekli hisseye. Hatta bazıları güçlü al sinyali olarak e, veriyor. Ama dediğim gibi buralardan bir kar realizasyonu görecektir. Peki arkadaşlar desteğimiz neresi? Ben destek noktasında vereyim yine. E, destek de yanlış şey yapmıyorsam şuradan bir destek alacak gibi görülüyor. Yine e, yedi doksanları da destek yapacak duruyor gibi duruyor hissemiz. Bu kanaldan dolayı yedi doksanda destek yapacak. Peki formasyonun iptal olma durumu var. Yani şuraya kadar yükselip oradan bir kar realizasyonu dokuz altmış sekiz dokuz seksen bandından arkadaşlar bir kar realizasyonu yapma durumunun iptal olma durumu var mı? Var arkadaşlar. Orası neresi? Formasyonun iptal olma durumu da e, yanlış yapmıyorsam, görmüyorsam arkadaşlar şu bölgeden hemen onu da fiyatını vereyim az çok. Şu bölgeden arkadaşlar e, altına indiğinde kanalın altına düşeceği için yedi otuz iki, hatta yedi otuz ikinin biraz daha üstünü alabiliriz. yedi kırklarda, evet yedi kırkların altına düştüğünde de kanal dışına çıkacağı için hissemiz şöyle getirdim. E, tam yedi kırk ikiye denk geldi. yedi kırk ikinin altına geldiğinde kanal altına düşeceği için arkadaşlar formasyonumuz iptal olur. Şu anda tekrar söylüyorum, pozitif bir görünüm var ama dokuz altmış sekiz dokuz seksen bandına çok dikkat edelim. Çünkü oralardan bir kar realizasyonu yapabilir hissemiz kanalın dışına çıkması hasebiyle. Hepinize hayırlı günler diliyorum, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.